Geldi. Geldi. <laughs> Geldi. Ama geç kaldın. Hadi. Çabuk. Gel, çabuk ol. Hadi hadi hadi. <laughs> Göster bana şu kadraj nasıl? Ayakkabılarını çekme kadrajı öyle ayarla. Amerikan çekimi yapacağım tamam mı? Öyle çek. Ha, al bunları. Peki ne çekiyoruz? Şimdi birinci sahnedeyiz. Sana mesaj attık. Düğmesi yok bunun. Yani ben Victor'um değil mi? Niye? Yoksa repliklerini bilmiyor musun? Biliyorum. Bunu daha kısa söyleyemez miyiz? Yani boş zamanım olmadı. Hallederim.